Doyumsuz Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çikolatalı çok güzel bir lezzetli kek yapacağım. Hadi gelin yapımına başlayalım. Malzemelerimiz. İşlemimizle 4 yumurtanın akıyla başlıyoruz. Şimdi 4 yumurtanın akını kırdık ve yarım su bardağı şekerimizi döküyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz. Kar gibi yapacağız. Mikserimiz bozulduğu için buna geçtik. 4 yumurtamızın sarısını kabımıza kırdık. 1 su bardağı şekerimizi dökeceğiz. 1 çay bardağı sıvı yağımızı dökeceğiz. Yarım çay bardağı ılık suyumuzu döküyoruz. Ve karıştırıyoruz. Yumurta akımızı yavaş yavaş ekliyoruz. Bir bardak, bir su bardağı unumuzu döküyoruz ve eliyoruz. Bir su bardağı nişastamızı elemeye başlıyoruz. Bir paket kabartma tozumuzu döküyoruz. Bir paket vanilyamızı döküyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimiz sona eriyor. Kabımızı tereyağıyla güzelce yağladık. Kekimizi boşaltıyoruz. Evet, şu an süslüyoruz. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Geri kalanını da döküyoruz.
Kekimizi fırına alıyoruz. 180 derece fırında pişireceğiz. Evet, denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir kek oldu. Tadı da harika zaten. Siz de deneyince göreceksiniz. Hadi bakalım, fırına gidiyoruz. Kekimizi fırından aldık ve soğuttuk. Şimdi sosunu dökeceğiz. Çikolata sosumuzu döküyoruz. Umarım oraya da kokusu gelmiştir. Mis gibi kokuyor. Çikolatalı soslu kekimiz hazır.